Arkadaşım ya. Yani korkaklığın da bu kadar ya. Anne öldüreyim ya. Herifler beni öldürmeye çalışıyor. Ben ne yapıyorum ya? Sabrediyormuş. Evet. Yarın ortalık karışırsa tarafını doğru seç arkadaşım. Beni, Mehdi'ni öldürmeye çalışanlar kim gör, bil. Ona göre tarafını doğru seç. Beni öldürmeye çalışan Amerika ve Erdoğan'dır. Tıpkı Irak'taki ee, Barzani ve Trump olduğu gibi Irak'ta öldürmek isteyen, Türkiye'deki lideri Mehdi'yi de öldürmek isteyen Biden ve e, Erdoğan'dır. Bunlar haindir. Bilin, ben canımı teslim etmeden gerçekleri anlatayım. Çünkü herifler bilerek nefesimi hedef alıyor. Beni öldürmeye çalışıyorlar. Sen senin <clears throat> Mehdi dediğin kişi şu anda Deccal ve memuru Erdoğan öldürmeye çalışıyor. Bunu bil, ülkene de e, sömürdüğü günlere dönmek istiyor. Cepheyi kullanarak indirdik ya. İndirdiniz ya, hep beraber indirdik ya. İstanbul'u geri aldık ya. Onun intikamını almaya çalışıyor aklı sıra. İyi adam kendisi olduğunu sanıyor. Halbuki ülkesini becerten bir hain. Evet Erdoğan. Ben canımı teslim etmeden gerçeği her yere anlatayım. Bunlar çünkü ben savaşmıyorum diye sigaramı ayrı içiyor. Peynirimi ayrı içiyor. Hayatı pahalılaştırıyor. Beni öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Hepinizde olduğu gibi. Ee, ölüm tek kurtuluştur. Benim bir nane yiyeceğim yok. Ben savaşçı biri değilim. Ölüm tek kurtuluş. Sen bilirsin. Tercih senin. Sabredebiliyorsan et, edemiyorsan arkadaşım. Ölüm çıkış kapısı ya. Kaçış kapısı mı ne diyeceğim. <laughs> Ama ölüme kaçanlara kızmıyorum artık. Balkona atlayanlar falan diyormuş ya. Gördüm hatta bir tanesi bıraktı kendini. Ee, doğru, Türk halkı intihar ediyor artık. Evet, çünkü elden gitmiş. Ee, Arabistan modeli sömürge ee, bir Türkiye hedefleniyor. Yani altlarının yüzde doksan altısını verip onunla birkaç e, İHA, OHA yapı yapıyor o kadar.
Tankları nerede? İngiliz'de. <laughs> Tank paleti nerede? Katar'da, İngiltere'de yani. <laughs> Böyle bir ortam var yani. Arkadaşım ben son nefesimi vermeden gerçekleri anlatayım da ne olur ne olmaz. Dostunuzu, düşmanınızı iyi bilin. Şu an sigara içmeye korkuyorum. Peynirimi çaldılar ya. Peynir akciğerleri korur. Yiyemediğin zaman başın belaya girer. Yoğurtla destek olmaya çalıştım ama yoğurtla peynir aynı etki yapmıyor be. Peynir daha etkili. Yani zor içiyorum sigarayı zaten. Zaten bir damla kaldı. Beni sigarası bırakıyorlar. İşkence ediyorlar bana, evet. Evet. Savaşçı değiliz diye. Savaş yapmıyoruz diye. İşkence ediliyor bana. Yani. Evet. Ev hapsi gibiyim zaten. Dışarı bile çıkamıyorum. Depresyondan. Evet. Gerçekleri bilin. Beni bu emeklinizi bu hale getiren, mahveden Erdoğan'dır. Bir onu da bilin. Hain Erdoğan'dır. Yılanın başı Erdoğan'dır. Önce ondan kurtulun. Destek olma sakın. Sakın destek olma. Yunanlı'ya destek ve ülkeni Yunanlı'ya vermiş gibi olursun. Çünkü o Papa ile anlaşıyor. Haçtaki laneti bilmiyor. Ama ben biliyorum ve sana anlattım. Ben bilmiyorum. Böyle gidersem ne yapalım? Takdiri ilahi. Ya da başka bir kurtulamazsın. Yani siyasi bir çözüm yok. <laughs> Amerika desen iki Türkiye istiyor. İki ya da üç. İyi, yakmaya korkuyorum ya. Berbat durumdayım. Ah. Çünkü koruyucu yok, peynir yok. Ciğer savunmasız. Başımız belada. Sabır sabır nereye kadar? Evet, sabır sabır. Ölüme kadar arkadaşım. Ölünce bitecek işte. Ama benim ölüme daha var be. <laughs> Biraz teknik destek mi alsam? E, terörist numarası yapıp e, askerlerin önüne mi atlayayım? Ne yapayım ya? Kendimi mi öldürsem? Ha, ne yapsam ya? Ama ikisini öldürmüş olur, cehenneme gider. Ha. Ha, başını yakmış olur. Değil mi? Bilmiyorum ya. Peki Mehdi gerçekten benim ne yapayım o zaman? E, kimse de tanıyamıyor. E abim yardım et o zaman diyeyim, ne diyeyim? Beni öldüren cehennemin dibinde ebediyen kalır. <laughs> Evet. Yani kendime iyilik yapayım derken başkasını sonsuza dek yakmış olurum. Oo, çıkmaz sokak ya.
Ne yapacağız? İntiharımı denesem. O da yakışmaz ama. Denizdim çünkü. Allah. Ne yapacağım öyle? İntiharı yok, o korkaklık olur. Yok pardon, o şu korkaklık değil mi? Bazen gerçekten insan çıkması geliyor. Bazen de öyle olmuştu. Ve özür dileriz Fatih kardeşimize. Köşeye sıkıştı, ne yapsın? Haklıydı. İhanete uğramıştı. Evet. Hmm. Rahmetler ederiz, senetler ederiz. Öf, kafam karıştı. Kendimi öldürsem ya. Ne yapsam ya? Ama nasıl yapamam? Son kişiyim. Kalan son Mehdi benim. <laughs> Ben sıkayım kafama gideyim ya. Kıyamet gelsin o zaman. Yok, savaşmadan olmaz ya. Ama savaşçı bir yapı da yok. E ne yapacağız? Ben iyiler için yaşamak zorundayım, evet. Doğru. Son kaleyim. Son, son kişi benim, evet. Savaşan son kişi ölmedikçe ben savaşçı değilim ama ben de mi savaşacağım? Sonradan bir dönem ha? Öyle mi olacak bilmiyorum. Şimdi değilim aslında, öyle bir yapı yok ama bilmiyorum. Zayıf olacak, sabredecek dediği benim işte. İntiharın eşindeyim ama gidemiyorum. Çünkü beni bekleyenler hala var. Tanıyamıyorlar ama onları bırakamam. Muhammed'i yalan çıkaramam bir kere. Mehdi benim. Benim ulan. Ben boğayım demiştim, terazi boğa. Bu çakarım boynu böyle. <laughs> Kafayı, he, kafayı çakarım anladın mı? <laughs> Kim? Çekiç gibi. <laughs> Mehdi benim oğlum, ben. Ee, kolay ölmem. O dilemeden ölmem. Hı. Gerçek Mehdi benim. Amerika'yı yakacak olan. <laughs> Seyret. Yandın oğlum. Yaktım seni Amerikancık. Yanacaksın. Beni yaktın, sıra bende. Ben seni yakacağım. <laughs> Nasıl diyebiliyorsun beni. Ejderha falan diyorsun. O işte benim. <laughs> Artık yakabilirim bir tane hani. Şey yapmaz ha. Ölmeyiz değil mi? Yani öldürmeye çalışıyorlar, doğru. Sabreden oldum. Şimdi benim kurşun yerine sigara sıkıyor. <laughs> Biraz öksürtüyor tabii. Çünkü yirmi yaşında değilim artık be. <clears throat> Heh. Terapi yapıyoruz işte. Kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. Yoksa gebereceğim ya. Şu tablette belki de hayata tutunuyorum. Evet doğru. Kendime yaptığım deşarj videolarıyla, rahatlama videolarıyla belki de milyonları kurtaracak mıyım? Evet doğru. Ha. Doğru ya. Bu aynaya yansıtıyorum onu şu an medyaya. Medyadan da diğer bunalımda intiharın içinde olanlar izleyecek ve kurtulacak belki de. Oo, gerçekten kurtarıcı biriyim ya. Kurtarıcı biriyim evet. <laughs> Neredeyse ölüm gibiyim. <laughs> Evet, ölüm de kurtarıcı doğru. Ama işte benim ben gidemiyorum. Şimdi son Mehdi'yim, gidemem. Dayanabildiğim kadar dayanmak zorundayım. Yarı nefesli. Yarı nefessiz. Gittiği yere kadar. Mecbur. Sigara dostumdur. En büyük yardımcılarımdan. Hmm, bir öpücük. Aslan kardeşim. Son sen elli sene dayandım ben. <laughs> Smoke bu. <laughs> Smoke bu işte. <laughs> Ben de Şavkan. <laughs> Şey Okan mı diyeceksin, Ogan mı diyeceksin? Evet, e, Türkler öyle biliyor. Bu sahneleri görüp geçmişteki kahinler, e, şamanları görmüş, evet. Rab göstermiş işte. Ogan bendim işte. Ogan. İntiharın içindeki Ogan. O kadar bunaldım ki artık. Sık kafana gitti ya. <laughs> Ne yapsam? Savaşçı biri değilim. Uyarırım anca. Mücadele ederim ama başka yani. Kimseye kıyamıyoruz. Sorun orada. Hı. Öyle mi? Evet. Yaşam hakkına saygılıyız. Hmm. Ya ben uyarıcıyım zaten, savaşçı değilim ki. Uyarırım, benim yapım böyle. Uyarırım, dinlersen kurtulursun, dinlemezsen cehennemin dibine gidersin. Ben ne yapayım ya? Ben, yani olmama da gerek yok ki, doğruları söylüyorum. Doğru olduğunu salak olmayan anlar. <laughs> Anlatabildim mi? Doğruyu söylediğimi aptal değilsen anlarsın. Ya da çocuk falan. <laughs> Kafan çalışmıyordur. Olabilir. Neyse. İşte deşarj videosu. Çok dolmuşum. Sinir, stres. Ayağımdaki yeri de aloe vera bile iyileştiremedi ya. Nasıl bir şey olmasayım. Doktora mı gitsem ya? Kendim deneyeyim dedim ama yok, bu yara kurşun yarası gibi ya. Kötünü falan mı kalacağım böyle giderse? Acayip bileğimde bir yara var. Sonra kapanır belki ama bir ay falan alır herhalde.
Burası açık.
Heh. Heh, A K P'li geldi.
Belli olmaz.
<laughs> A K P'li gardiyan. <laughs> E, hapiste gibiyim ya. Ben Adnan Oktar değil sadece hapiste olan. Ben de hapisteyim yani. E ondan sonraki Mehdi. Benden sonraki de kurtulmuş, rahmetli oldu. Ölüm bekleyeceğiz arkadaşlar. Hep beraber bekleyelim işte. Ee, ben de imanınızı tazeleyin. Gerçekleri görün. Mehdiler kurtarıcı değil, ölüyorlar. Kurtarmaya çalışıyorlar, işte mücadele ediyorlar fakat ya ölüyorlar ya işte A K P'li pisliklerin elinde böyle kalıyorlar.
Yavaş yavaş. Üzülmeyeceğim.
A K P'liler pisliktir, evet, münafık. Münafıktır. Ya da cahil. Gerçek Mehdiler sonuncusu zaten rahmetli oldu. Yani normalde film bitti de biz uzatmaları oynuyoruz Adnan'la ben. <laughs> Adnan Oktar'la ben uzatmaları oynuyoruz. Ne olacak ben bilmiyorum. Daha Armageddon görecekmişiz galiba. Hayırlı olsun. Buyursun gelsin gelsin. <laughs> Ben zaten savaşçı değilim ki. Mecbur kalırsam ben birkaç kurşun atarız ya. Ne yapayım yani. Öyle bir yapıyor ki. Belki can abiyle bir şey yaparsa. Eh, benim ki, silahım kelimelerimdir. Ben uyarırım, dinlemezse zaten yaşayacağı şey son e, e, son sahne zaten lavlar içinde kavrulmaktır. <laughs> Kıyamet. Evet. Yani uyarıcıyım anca, savaşçı değilim ya. Eh, rahat ol. Ama cehennemden kaçamazsın, dinlemezsin. Onu da bil. <laughs> Tamam mı? Sıcak bir yere gitmiş, gidecek olursun. E, varırsın. Evet. Evet, süremiz oluyor. Deşarj videosu gibi düşün. Çok doldum. Sinir, moral, bombok. Yine Erdoğan bini altlar yiyor. Operasyon, operasyon. Türk askerini rahatsız ediyor herhalde. Ya Allah Türkiye sabır versin, ne diyeyim. Bu iblis ölene kadar işleri var, çekecekleri var. Allah'a emanet olun. Vatanseverler. Allah'a emanet. Hoşçakalın.